Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Hayatını engelleyen yedi gizli alışkanlık. Bu seride farkında bile olmadan seni geride tutan alışkanlıklarını bir bir ortaya çıkaracağız. Erteleme hastalığı. Evet, o sessiz düşman. Sonra yaparım, yarın kesin başlıyorum, biraz dinleneyim, sonra bakarım dediğin her an hayatın sessizce senden uzaklaşıyor. Erteleme öyle bir sinsi alışkanlık ki sana güven veriyor gibi görünüyor ama seni en çok sabote eden şey odur. Seni konfor alanında güvende gibi hissettirir ama aslında seni gelişim alanının çok dışına fırlatır. Zaman senin dostun değilse düşmanın olur. Bugün kaçtığın şey yarın karşına büyüyerek çıkar. Erteledikçe motivasyonun düşer, öz saygın azalır ve ben yapamıyorum inancı yerleşmeye başlar. Bak dostum, bir işi yapmanın en iyi zamanı mükemmel zamanı beklediğin an değil, şu an. Evet, tam da şu an. Başlamak her zaman zordur ama devam etmek sadece alışkanlıktır. Bir adım at, bir dosya aç, bir sayfa yaz, bir şınav çek. Ne yapıyorsan küçük de olsa şimdi başla. Çünkü sen işi değil aslında kendini erteliyorsun. Ve unutma, ertelediğin her an hayalinden biraz daha uzaklaşıyorsun. Unutmayı unutma.